Alevler yoğun Bursa'da da zaman zaman kontrol altına alınıyor, zaman zaman yeniden alevleniyor, yeniden hızlanıyor diyelim. Çalışmalar da hızlı bir şekilde devam ediyor. Tam anlamıyla bir teyakkuz olan Harmancık'ta Eren Coşkundili ve Gökhan Aktaş haber nöbetini ve yangın nöbetini diyelim devam ettiriyorlar. Eren, bir kez daha sizdeyiz.
Orkun Yazgan, Bursa'da bulunduğumuz noktada Harmancık'ta alevlerin boyutu bir saatini bir saatini tutmuyor. Birçok noktada kontrol altına alınıyor ama yani birkaç dakika öncesinde bir duman yükseliyor derken Gökhan Aktaş'a 10 dakika sonrasında başka bir noktadan yükselen bir dumanı görüyoruz. Havadan müdahalenin şu saatlerde özellikle havanın aydınlanmasıyla birlikte bir hayli arttığını söyleyelim. Peki nereye doğru müdahale ediyor derseniz aslında dün akşam saatlerinde alevlerin oldukça yaklaştığı, sirayet ettiği köylerden biriydi Çakmak Köyü. Hemen bu tarafta kalıyor ve o noktaya doğru bir hava müdahalesinin yoğunluklu olarak sağlandığını söyleyelim. Tabii aslında Çakmak Köyü'nde şu an için aktif bir yangın yok. Ekiplerin sadece o noktada kontrol amaçlı olarak soğutma çalışması gerçekleştirdiği bilgisini aldık. Ve yine de sağ tarafta Gökhan Aktaş da göstersin mesela yangının söndürüldüğü, dün aslında sirayet ettiği, kontrol altına alındığı noktalarda da yine de teyakkuzda olmaya devam ediyorlar. O noktaları da yine denetlemeye, bir başka yangının çıkmaması için de yine teyakkuzda olmaya, önlem almaya devam ediyorlar. Aslında Çakmak Köyü dün akşam saatlerinde büyük tehlike atlatmıştı. 19 aracının o bölgeye yöneldiğini, yüzlerce ekibin bölgede köye yangının sıçramaması için büyük mücadele verdiğini ve köyün tahliye edildiğini söyleyelim. Büyük bir çalışma vardı o noktada. Bursa'nın yine birçok noktasından alevlerin yükseldiğini görmüştük ki yangının dördüncü gününde de yine benzer görüntüler var. Ama neyse ki diyelim, özellikle de sabah saatlerinde rüzgarın şiddetini azaltmasıyla birlikte bizler önceki 3 gün boyunca gördüğümüz o yangın haberlerini şu an için almıyoruz. Ama yine de özellikle de 3 gündür de olduğu gibi öğlen saatlerine doğru hem sıcaklığın artması, güneşin tepeye çıkmasıyla hem nemin olmasıyla birlikte ve bir de özellikle öğlen saatlerinde rüzgarın şiddetlendiğini biliyoruz. Bu nedenle de yangın hızlı bir şekilde yayılmıştı birçok noktada. Özellikle ikinci günde Gürsu'da, dün yine akşam saatlerinde Çakmak Köyü'nde, yine bulunduğumuz bu noktada Harmancık'ta da alevlere teslim olmuştu. Gökhan Aktaş sol tarafı gösterirse o Bursa'nın güzelim yeşil ormanlarının ne hale geldiğini, nasıl tahrip edildiğini, alevlerin nasıl hızlı bir şekilde bölgeyi küle çevirdiğini görmek mümkün. Oldukça üzücü bir tablo aslında. Çünkü dördüncü günde de Bursa'da aslında birçok nokta alevleri içerisinde kalmıştı ve ekiplerin hummalı bir çalışması vardı. Büyük bir fedakarlık, büyük bir çalışma vardı. Ben burada hemen yine bulunduğumuz noktada Harmancık'taki o kaosu da göstermek istiyorum. Bir yandan iş makineleri yangın olmasa bile çıkma ihtimaline karşı belirli noktalarda yol açmak için büyük bir mücadele veriyor. Yine bir yandan da bakın traktörüyle gelen köylüler, mahalleliler, çevre illerden televizyonda haberi aldık geldik diyenler, duyduk geldik diyenler. Bir yandan itfaiye ekiplerinin suyu bittiğinde onlara destek olmak için giden arazözler, su tankerleri, bir yandan jandarma geçişi kontrolü olarak sağlıyor. Çünkü yolun ulaşıma açık olması oldukça önemli.
Yolun iyi bir şekilde işletilebilmesi önemli ki dün bu saatlerde bu yolun hemen yukarı kısmını gösterebilirsek eğer o kısımları tamamıyla alevler içerisindeydi. Zaman zaman yolun kapatıldığını da görmüştük. İşte o ulaşımın kesilmesi demek bu sefer bulunduğumuz noktanın daha ilerisine ilerlemekte ekiplerin işini bir hayli zorlaştırıyor ki Harmancık özellikle de bu bakımdan lokasyon olarak, konum olarak çok kritik bir öneme sahip. Yine bir helikopter sesi duyuyorum ve havadan müdahalenin havanın aydınlanmasıyla birlikte arttığı şu dakikalarda ekiplerin yine dün akşam saatlerinde alevlerin etkili olduğu Çakmak köyüne doğru yöneldiklerini, soğutma çalışması gerçekleştirdiklerini gördük ki dedik ya bir yandan iş makineleri, bir yandan arazözler, bir yandan jandarma yolun kontrolünü sağlamaya çalışıyor. Ekiplerin zorda kalmaması, ihtiyaçlarını giderebilmesi için de yine Kızılay'ı, AFAD'ı hepsi burada çeşitli ilçelerden gelen çok sayıda ekibi görüyoruz. Ve bir yandan da tabii ekiplerin işini zorlaştıran şeylerden biri de arazinin engebeli olması. Yangının çıktığı noktalara bir dumanın yükseldiğini gördüğümüzde ekiplerin o noktaya gitmesi zor olabiliyor. Çünkü arazi oldukça engebeli, sarp. Bu nedenle de arazözlerin, iş makinelerinin veyahut da işte bir iş makinesini de görüyorsunuz. İş makinelerinin yine bu noktaya sevk edildiğini söyleyelim. Orkun Yazgan, sizin de söylediğiniz gibi aslında tam da bulunduğumuz burası Orhaneli yolu bir bakıma bir koordinasyon merkezine dönüştürülmüş durumda ve bu nedenle de çok sayıda iş makinesi halen daha bu noktaya sevk ediliyor. Yine arka tarafta da AFAD'ın araçlarını görüyoruz ve bu çalışmalar, bu sevkiyatlar yangının yine yayılmasına, yine başka bir noktaya sirayet etmesine karşı da yine ekiplerin teyakkuzda olduğunu söyleyelim. Yangının dördüncü gününde de ekipler alarm durumundalar. Bir başka yangının çıkmasına karşın öğlen saatlerinde rüzgarın şiddetlenmesine karşın da tedbir almaya, önlem almaya devam ediyorlar. Gelişmeler oldukça, yeni bir yangın çıktıkça hepsini Ekol TV'de aktarmaya devam edeceğiz diyelim ve sözü size bırakalım.
Evet, Eren Coşkundili aktardı. Harmancık bölgesi tam anlamıyla bir üsse çevrilmiş durumda. Çalışmalar ve özellikle teyakkuz hali devam ediyor. Biz de takip etmeye devam edeceğiz.